Tek yiyeceğimiz bu. Bundan başka evde yiyecek hiçbir şey yok. İşe yaramaz adamın tekiyim ben. Beş para etmez adamın tekiyim. Günlerdir evime bir ekmek bile alamıyorum. Benden adam olmaz. Ne yapacağım Allah'ım ben? Nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Tayfun, Tayfun mutfakta mısın? Tayfun.
Of Allah'ım, bu ne sıcak. Dayanamayacağım, şimdi bayılacağım. Of. Of, azıcık essin ya Rabbi.
Yine açmışsın camı.
Ay, camı açsam ne fayda. 2 gün sonra Ramazan başlıyor. Bu sıcaklarda kolay geçmeyecek galiba.
Tayfun ne oldu?
Bir şey olmadı. Bakıyordum döküldü.
Ama dolaptaydı o.
Ayşe, Allah aşkına var mı üzerime?
Bir şey mi dedim?
Deme zaten. Bana bugünlerde kimse bir şey söylemesin.
Tayfun.
Tayfun da demeyin. Hiçbir şey söylemeyin. Ayşe, ben işe yaramaz adamın tekiyim.
Yapma Tayfun. Niye kendini suçluyorsun? Üzülme. Her şey düzelecek. Allah yanımızda.
Ay Rıdvan, bu sıcakta ne yapacağız bilmiyorum.
Allah verir kolaylığı. Sen hiç merak etme hatunum.
Ben ne diyorum biliyor musun?
Eve bir klima mı taktırsak acaba? Hani şu Naciye'nin var ya, üfür üfür oturuyorlar. Ne güzel olur. Serin serin tutarız orucumuzu.
İyi olur aslında. Bugün gideyim bir bakayım fiyatlarına.
Çok pahalı mıdır?
Hiçbir fikrim yok. Taksitle alırız canım.
Aman aman taksit yapma.
Başka türlü alamayız Gülcan.
Bu yeter mi?
Bilmem.
Yetmezse de üzerini taksit yaptırırsın. Fazla borcumuz olmaz o zaman.
Eh, madem öyle istedin.
Üzme kendini Tayfun. Bugünler geçecek elbet. Allah rızkımızı kesse canımızı alır.
2 gün sonra Ramazan başlayacak.
Rabbim bir Ramazan'a daha ulaştırdı çok şükür.
Evde yiyecek hiçbir şey yok ama.
O da olur inşallah.
Nasıl olacak bilmiyorum. Gezmediğim, dolaşmadığım kapı kalmadı. Ama iş yok. Bir yerde çalışıyor olsam 40 tane iş ilanı görürdüm.
Üzülme sen. Hiç ummadığın yerde karşına bir iş çıkar.
Çıkmıyor Ayşe, çıkmıyor.
İstersen birlikte çıkalım. Önce klima bakarız, sonra alışveriş yaparız.
Bu sıcakta çıkmayalım. Daha sonra çıkarız. Sen klima bakarsın, ben de alışveriş yaparım.
Doğru söylüyorsun. Hava biraz serinlesin de.
O zaman bir kahve yapayım, karşılıklı içelim.
Olur. Köpüklü bir kahve içerim elinden.
Tamam.
Canım benim.
Üzülme artık.
Üzülmemek elde mi?
Tayfun, abinle konuşsan, borç istesen ondan.
Abimin bugüne kadar bana ne faydası oldu ki? Eskilerini giydirmekten başka.
Ama bu kez durum farklı. Bak, mübarek Ramazan ayı hürmetine belki de yardım eder. Hah?
Belki de dediğin gibi olur.
Ha ha.
Şansımızı bir kez daha deneriz. Ramazan ayı hürmetine belki de insaflı davranır.
Hah, üzme kendini.
<laughs>
Fırınlarımız turboniktir. Bu fırınımız kendinden çakmaklıdır. Herhangi bir yemek taşmasında ocak otomatik olarak söner.
Yüzüme bile bakmıyor.
Ayrıca çift kapaklıdır.
Siz beyefendiyle ilgilenin, ben bu arada bir düşüneyim.
Önemli değil, önemli değil, beklesin. Bakın bu fırınımız da tek kapaklı modelimiz. Buyurun bakın.
Söylese miydim acaba? Başka çarem yok.
Akşam üzeri eşimle tekrar birlikte geliriz.
Nasıl isterseniz.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Güle güle. Hayırdır Tayfun? Bir geldin gittin. Sonra bir daha geldin. Hayırdır?
Pek hayır değil abi.
Ne oldu?
Abi, biliyorsun bir süredir çalışamıyorum.
Hayırdır, benden iş mi isteyeceksin yoksa?
İş değil de başka bir şey isteyeceğim senden.
Neymiş o başka şey?
Abi, biliyorsun Ramazan geldi. Evde yiyecek bir lokma bir şey yok. Oruç tutacağız ama ne yiyeceğiz, ne içeceğiz bilmiyorum. Tek kendim olsam umursamam ama
Benden para mı isteyeceksin? Lafı oraya mı getirmeye çalışıyorsun?
çok bir şey istemiyorum. Eve bir şeyler alacak kadar olsa yeter.
Durumuna üzüldüm. Ama benim elimde sıkışık bugünlerde. Ödemelerim çok.
Abi, az bir şey istiyorum Ramazan için.
Yok diyorum, anlamıyor musun? Hem madem paran yok, tutma oruç.
Madem yiyeceğin yok tutma kardeşim. Bana mı güvendin de tutuyorsun?
Hayırlı işler.
Müşteri gelmiş. Onunla ilgilenmeliyim.
Abi, boş gönderme beni.
Tayfun yok. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Klima bakmıştım ama.
Klimalarımız bu tarafta. Allah Allah.
Beyefendi pardon.
Tanıyor bizimkini galiba. Oruç tutacakmış. Madem yiyeceğin yok, tutma kardeşim.
Rahatsız ediyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Kusura bakmayın. Az önce konuşmalarınızı duydum. Abinizdi galiba.
Evet abim.
Borç istediniz ondan değil mi?
Neden soruyorsunuz?
Ben yokluğun ne olduğunu çok iyi bilirim. Zamanında çok çektim.
Ne söylemeye çalışıyorsunuz?
Ben izin verirseniz size yardım etmek isterim.
Ha, yardım mı?
Bunu alın lütfen.
İyi de beni tanımıyorsunuz.
Birine yardım etmek için illa tanımak gerekmiyor. Alın bunu. Evinize Ramazanlık bir şeyler alın.
Alamam.
Lütfen.
Şey olmaz, alamam.
O zaman borç olarak alın. Eliniz rahatlayınca ödersiniz.
Bir iş bulabilseydim
Bulursunuz inşallah. Sonra da ödersiniz borcunuzu. Alın hadi. Al hadi.
en kısa zamanda ödeyeceğim size borcumu.
Acelesi yok. Ödersin bir gün.
Bana telefon numaranızı verin. Ödeyeceğim zaman bulayım sizi.
Kartımı verin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.